Merhaba, adım Emin. Şimdi sizlere geçmiş, bugünler ve gelecekle ilgili heyecan verici gelişmelerden bahsedeceğim. Şu sorulara cevap arayacağız. Tanrı kimdir? Ben kimim ve değerim nedir? Nereden geldim? Niçin bu dünyada doğdum? Zamanım gelince nereye gideceğim? Bu sorulara cevap verirken bize bir kitap yardımcı olacak. Bu kitap 40 kişi tarafından 1600 yıllık bir süre içerisinde yazıldı. Bu yazarlar kutsal ruhtan esinlenerek bu metinleri yazdılar. Bu özel kitap Tanrı'nın bize yazdığı aşk mektubudur. Kutsal kitapta iki kısım vardır. Birinci kısım Eski Antlaşmadır. Eski Antlaşma, Tevrat, Zebur ve eski peygamberlerin yazılarından oluşur. İkinci kısım ise Yeni Antlaşmadır. Yeni Antlaşma ise İncil'den oluşur. Hepsine birden Kutsal Kitap diyoruz. Kutsal kitabı zaman çizelgesinin kaynağı olarak kullanacağız. Olayları anlatırken kronolojik bir şekilde en baştan sona kadar tarihlere ve çizelgeye bakacağız. 6 adet video görüntüsünün yardımıyla birçok konuyu işleyeceğiz. Bu konular yaratılış, dünyanın kıtalaşması, İbrahim Peygamber, 10 emir, İsrail ve birçok dünya egemenlikleri gibi konulardır. Bunların hepsi Tanrı'nın tarih boyunca insanlarla olan özel ilişkileri sonucu olmaktadır. Daniel gibi peygamberler bu egemenlikler ve gelecek kurtarıcı İsa Mesih hakkında daha onlar gelmeden çok önce haber verdiler. İlerleyen dakikalarda sizlere gelecekte gerçekleşecek korkunç gelişmeler hakkında bilgi vereceğiz. Bütün bu anlattıklarımızın sonunda Tanrı'nın ilk insanlar olan Adem ve Havva ile ilgili ne gibi güzel planlarının olduğunu öğreneceğiz. Ayrıca bu planlarını yine bu dünyada 1000 yıllık bir zamanda nasıl gerçekleştireceğini de öğreneceğiz. En sonunda da Tanrı'nın yeri ve göğü yeniden yaratacağını öğreneceğiz. Bu çok heyecanlı olacak. Size her defasında kısa birer video klibi göstereceğim. Her klipten sonra size yazılı anket şeklinde bazı sorular soracağım. Bu sorulara cevap verirseniz izleyen klibin linkini alacaksınız. Ayrıca verdiğiniz cevaplardan sonra bizim cevabımızı da alacaksınız. Keşfetme yolunda iyi eğlenceler.